Herkese merhabalar. Bugün bir takipçinin isteği üzerine Minecraft Hardcore oynuyoruz ama bir nokta sıfır. Neden olduğunu belirtmeyin çünkü diğer sürümleri acayip kasıyor. Hem böyle bir nostalji olsun diye, yani bir garip hava versin diye de bir nokta sıfır oynamak istedim. Normalde bir nokta on sekiz oynuyordum. Azıcık kasıyordu ama siz rahatsız olmayın diye bunu oynayayım dedim. Hem konuda azıcık bir garip olmuş olur. Şimdi ilk başta odun kesmekle başlıyorum. Azıcık eğlenceli giriş yapamamamın sebebi saatin iki olması. Hem komşular rahatsız olmasın, annemler rahatsız olmasın diye sessizce konuşup videoyu bitirmeye çalışacağım. Benim için de ayrı bir heyecan olacak. Vallahi ben şahsen çok özledim yani. Bunları eskiden tablette oynuyordum ben. bir nokta sıfır ya. Vallahi yaşlanıyoruz. Şimdi ilk başta hızlıca bir köy bulmaya çalışacağım. Buranın altında herhalde maden var. Zombi sesleri falan geliyor. Bu arada oyunun sesleri geliyor. Güzel. Bir şunu deneyelim o zaman. Hadi be. Steve'in sesi gelmiyor. Steve'in sesi geliyor zannettim ama gelmiyormuş. Steve niye sesin çıkmıyor kanka? Hadi hızlıca gidelim şu adadan. Şimdi hızlıca bir tane köy bulmam lazım. Ee, şunu öldürelim. Yatak yapalım hemen. Hızlıca. Oyun kastı zannettim. Bunda da kasmaz oyun yani. Garip olur bunda kasarsa. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Sen de gel lan. Bunun rengi ne? Beyaz mı senin kişi? Gel bakayım sen buraya. He, galiba eskiden bunların rengi farklı olsa da yine de yatak yapabiliyoruz diye hatırlıyorum. Deneyelim. Ben crafting table yapmıştım ama. Nerede? Burada. Tamam. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Şöyle şekil olsun diye şunu ortaya koyayım. Oluyormuş. Daha yenisi gelmemiş o zaman. Ya eskinin güzellikleri de böyle aslında. Pek fazla uğraşmıyorsun. Vallahi şu an Ender Dragon'un olup olmadığına karşında şüpheliyim. Olmayabilir çünkü. Olmazsa bir garip olacak. Çünkü bomboş oyun şu an. Hiçbir şey yok. Hızlıca gidelim şuradan. Yemeğimiz de yok yani, aç aç dolaşıyoruz etrafta. Ya acıksak aç aç dolaşacağız.
Yani şu oyunda bir nokta sıfırda bile azıcık bir kasma görüyorum ben. Neyse. Fazla belli olmuyor. Neyse ki. Madenimiz. İlk başta direkt madene giriş yapalım ama geçen sefer madende patlamıştım. Ve amma güzel eşyalarım vardı. Şimdi şurada demir görüyoruz. Burada bir tane kömür görüyorum. Ölünce doğamıyoruz. Ee, biraz tehlikeli çünkü burada iskeletler ciddi anlamda fazla hasar veriyor. Zombileri bilmiyorum bile, o yüzden burayı es geçiyorum. Azıcık gelişmem lazım. Madene girmeden önce bir deri zırh yapsam mantıklı olur. Aa, bu da var. Bu ne? Kalkan gibi bir şey mi bu? Bunları öldürek. Oha. Seslere bak. Gel lan buraya. İlk derimiz çıktı. Oha, oynuyorlar lan. Yanlışlıkla köpeğe vur, kurda vurmayak da. Sürü halinde dolaşıyorlar. Öldürdüler beni valla. Oo, hızlı. Güzel veriyorlar. Gel bakayım. Abi niye deri vermiyor? Sen ver. Sen ver bari. Abi sen de vermedin. Burada köpkelerimiz var. Şuna vursam ölür müyüm acaba? Hiç denemeyeceğim. Odun kazalım. Taş devrine daha geçmedik. Ben bazı harfleri söyleyemiyor muyum diye düşünüyorum bazen. Ama öyle bir peltekliğim yok. Videoda mı böyle oluyor acaba? Yani gündelik hayatımda... Bu ne lan? Ha, yüklenmemiş. Şurada ev için cam toplayalım o zaman. Gelin bakalım. Gelin arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Hızlıca kazalım şunları hemen. Abi hadi bak. Suyun üstünde kırınca kırılma efekti gözükmüyor. Oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Kesinlikle oynarım. Takipçim bana Minecraft Hardcore oyna demişti ama sürümde oynayacağımı belirtmedi. O yüzden bunda oynuyoruz. Bak şurada da kurtlar var. Gelin arkadaşlar. Gelin. Gelin. Maşallah.
Oha kanka. Lan bu es- yeni Minecraft'ta böyle sesleri yok bunların. Oha sese bak lan. Sanki eski Minecraft'ın ses efektleri daha iyiymiş. Gel lan buraya. Gel lan. Hadi lan oğlum, seni öldüreceğim, yatacağım bak. Yoksa iskeletler beni öldürecek. Bir de köy bulsak amma güzel olacak ama. Aa, ses de var. Şurada hemen taş var. Onları kazalım. Bir tane çubuk yapalım. Bir tane değil ya, sekiz tane yapalım. Şuradaki şey ne ya? Taş devrine geçelim artık. Ha, ineklermiş. Öldüreceğim bu arada arkadaşlar sizi. Hiç şansınız yok. Unutmazsam tabii ki de. Şimdi ne yapacağız? Elmas bulacağız. Kesin şimdi. Şurada kesin elmas çıkar yani. Oha arkadaşlar, elmas çıktı. Kesinlikle real. Şimdi bu kadar taş yeter mi? on tane toplamışız. Asla yetmez. Şu üstten de şey yapalım. Müziğin sesini de kısalım bu arada. Hala fazla mı geliyor bilmiyorum ama mikrofonun sesi fazla şu an. O yüzden benim sesim daha fazla çıkıyordur diye düşünüyorum. Millet yeni yeni sürümleri bir nokta yirmi oynarken benim gibi insanlar bir nokta sıfır oynuyor. Benim gibi bir insanı tarihte çok zor görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten agalarla mükemmel aktivite. Taş kırmaca. Evet, bitti burası. Gidelim. Sizi öldüren de ilk başta crafting table alak, fakiriz. Bir yerleşke de koyak da ilk başta bir köy bulalım ya. Köy bulmak istiyorum. Köy nasıl? bir nokta sıfırda bunu öğrenmek istiyorum. Ya o köy bulunacak. İlk başta şey yap, şey mi yapsak, fırın mı yapsak? Ya oradaki bence kömürleri almamız lazımdı ya. Şimdi odun kullanarak fırını yakmaya çalışacağım.
on altı tane maşallah. dokuz tane de bundan var. Odunumuzu koyalım şöyle. Şunlardan şu oluyor muydu? Aha da yaptık. Ve yes sir. İlk zırhımız tamam arkadaşlar. Gel bakayım. Oğlum bana deri vereceksin. Et değil. Bak ben öldürmeyeyim diye adamlar kaçıyor ya. Yunan mısınız siz? Gelin lan buraya. Oy çok karanlık. Hayır şurada kaldı, onu almam lazım. Ha, bir şey gözükmüyor ama. Şurada bir şey yüzüyor. Heh tamam aldım. Ne yapıyorsun? Bana deri vermek ister misin? Şunu da alalım. Tamam şimdi şurada bak. Karşı tarafa kaçıyor. Gel lan buraya. Yunan inek seni gel. Ya kanka vallahi şerefsiz misin sen? Bir şey göremiyorum zaten. Bütün eşyalarını her tarafa yaydın. Burası taş kazdığım yer değil mi? Fazla ilerlememişim. Şimdi yedi tane daha toplamışız. Mükemmel. Şunları oh mis gibi ya, mis mis. Yek hemen etlerimize. Evet. Bu arada benim Minecraft deneyimim o kadar güzel değil yani. Düzgün oynayamam Minecraft'ı. Şimdi ne yapak? Pantol yapak. Pantolon. Pantol ya. Ve tam yetti. Ve bu da tamam arkadaşlar. Zırhımız tamamlanıyor. Şunları öldürek mi? Hayır, sadece yün veriyorlar. Yünle de işim yok. Takas da yapamıyorum. Şey yapalım ama azıcık. Gelişecek ya. Boşuna mı kazdık taşları? Şunu alalım. Taş devrine geldik herhalde.
Şunu da aldık mı? Bunu oynaya oynaya da ben normal Minecraft'ı unutacağım. Hızlıca gidelim. Bakın biftekleri yedik ya. Steve enerjinin doruğunu yaşıyor şu an. Koşmam için iki kere basmam bile gerek yok. İneklerimiz burada bizim için spawnlanmışlar. Gelin arkadaşlar. The Launcher'da gördüm dedim. Benim bunu oynamam lazım. Hiç kasmaz. Mükemmel bir deneyim. Sizin de yaşamanızı isterim yani. Tavsiye ediyorum. Minecraft bir nokta sıfırı. yirmi beş tane maşallah. Kaskımızı yapak. Başka ne kaldı? Bir de şunlar. Tamamdır. Ay manyağa bir şey oldu zannettim. Bir ses çıkardı. Miyavlıyormuş sadece. Tam yine akşam olmaya başladı ya. Ya ne yapak ki? Gidek şuradan. Zırhımda nasıl arkadaşlar? Bu F beş yapınca gözüküyor muydu? Yani siz böyle bir zırh gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Tam bir fakir zırhı. Yani bakın şuna, mükemmelliyet. Ben şahsen hiç görmedim hayatımda böyle bir şey. Sizin de gördüğünüzü sanmıyorum. Steve'i beğenenler bir like atabilirim arkadaşlar. Parantez içinde ünlem. Tamam, benim artık yatma vaktim gelmiş ya. Ya bu olay şeye benziyor böyle. Steve'in arkasında crafting table var. Böyle elmas. Kılıçtan elmas. Oturmuş böyle güneşi izliyor. Hadi benim köy arayışım hala devam ediyor. Bu köy çıkmıyor karşımıza. Şunları köy zannettim. Ama köy çıkmıyor ki bir türlü karşımıza. Şu ana dek hiç ölmedim. Normalde ölürdüm. Çünkü hiçbir yaratık spawnlanmadı sürekli uyuduğum için. Ya abi köy yok mu ya?
Tam ben buraya evimi yapacağım. Buraya yapmayayım. Ağaç yok burada. Aslında var ya, şurada ağaç var. Şuraya, şu tepeye yapayım o zaman evimi. Böyle güzel çiçekli miçekli. Sanki malikane gibiymiş gibi. Bu arada build'im o kadar iyi değil. Normalde arkadaşlarımla Minecraft oynarken madenci ben olurum. O yüzden benden mükemmel bir ev beklemeyin. Yapamam çünkü. Şimdi ilk başta odunlarımızı kesmekte başlayalım. Odunla azıcık da işte design yaparız. Konuştururuz azıcık becerilerimizi. Evet arkadaşlar, azıcık da ağaç katliamı yaptıktan sonra aa, bu kalmış lan. Seni de alalım. Şunu da aldıktan sonra ağaç katliamı yapmış olacağız. İnek katliamından sonra. Evet, insanların doğaya zararını görüyorsunuz. Ya bir de düşüyorum ya. Neyse, ne çeşit odunlarımız var. Böyle bir altmış dörtlük kazmışım. Azıcık bu da var. Şu da var. Ben şunları full yapayım o zaman. Bunu dönüştürelim. Bu kalsın mı? Yok, bu da kalmasın. Seni de dönüştürelim. Şimdi şunlarla azıcık e, modern bir şey yapmayı deneyeceğim. Olmayacak büyük ihtimalle. Bu arada bir plan oluşturayım dedim. Şimdi birinci bölümde gelişeceğiz azıcık. Zırh yapacağız. Bu arada bu zırhların hasar alma, alıp gitme şeyi gelmemiş galiba daha. Zırh yapacağım. Sonra gelişeceğim azıcık. Bir de ev yapacağız konaklamak için bir yer. İkinci şeyde bölümde madene giderim. Köy falan ararım büyük ihtimalle. Bir de Nether için eşyalar toplarım. İkinci bölümün planlaması da böyle. Bunu da yanlışlıkla koydum.
Şöyle mesela düzgün bir şey yapalım. Basit olsun azıcık, gösterişli olmasın diyorum ama şimdi böyle gelelim. Hmm. Tamam. İçerisini dolduralım. Normalde dışarıya doğru kazardım ama hiç uğraşamam onunla. Gerçekten şu an benim için boş iş. Şuraları şey yapalım böyle. Şuraya da yerleştirelim. Başlayalım işimize. Onur Mimar'dan güzel evler. Eğer sizin de evinizi yapmamı isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Kapılarımız var. Giren şerefsiz belki buradan girebilir. Ama kalsın. Şunu şuraya koyalım. Uyuyabiliyoruz mu? Mükemmel oldu bu ha. Mükemmel oldu bu yatak. Şuraya ne koyak? Şuraya da şunu koyalım. Mükemmel. Sandık yapabiliyoruz mu ya? Sandık, sandık, sandık. Yetmedi. Neyse kalsın bunlar o zaman. Videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer eğer yok. Gelecek bunun devamı. Şöyle parkur yapalım azıcık. Ama burayı bence çok güzel yaptım. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş? Bok gibi yapmışım evi. Ucube evinden başka bir şeyine benzemedi. Tabi bu sürümde de en fazla ne yapabilirsin ki yani? Daha madene bile gitmedim. Şimdi o zaman bir dahaki bölümde planlarımız ne olsun? Evi bitirmek, madene gitmek, köy bulmak. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.